Barış G, Barış G YouTube'dan ne kadar para kazanıyor? Siz yoruma kimin adını yazarsanız onun kazancını hesaplamaya devam ediyorum. Ben Muratcan Safyürek. Barış'ın şu anda beş milyona yakın abonesi var. Oyun videoları çekiyor. Ayda on iki milyon izleniyor. Social Blade diyor ki bu adam ayda üç bin dolarla elli bin dolar arasında para kazanıyor. Bu doğru mu? Gelin hesaplayalım. Şöyle bir kısa videolarına göz gezdiriyorum. Yani bir elli, elli tane seksen tane falan kısa videosu var ama gördüğünüz gibi iki bin iki yüz video paylaşmış. Yani bu izlenmelerin çok büyük bir kısmı uzunlardan geliyor. Bu iyi bir şey. on iki milyonun on buçuk milyonunun uzunlardan geldiğini tahmin ederek bir hesap yapacağım. on milyon beş yüz bini öncelikle bine bölüyorum. Büyük, aktif izlenen bir oyun kanalı olduğu için bin gösterim başı gelirinin on dokuz lira civarı olduğunu tahmin ederek bir hesap yapıyorum. Çarpı on dokuzdan bu kanalın ayda üç yüz yetmiş dokuz bin lira kazandığını tahmin edebilirim. Tabii ki sponsorlar hariç. Sen de YouTube'dan para kazanmaya ilgiliysen sana bir hediyem olacak. Şu anda beni takip edip yoruma YouTube yazman yeterli.